Herkese selamünaleyküm. Umarım faydalı bir video olur. İleri sarmadan izlemeyi unutmayın ki faydalı şeyler söyleyeceğim. Benim telefonumun kasmasını önlediğim zaman ne yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekmiyor. Bunlardan bahsedeceğim ama şöyle bir ekranın böyle sağ tarafında Vural Üzül'e yaptığım bir video var. Vural Üzül de görüp yorum yapmış. Oraya da bakarak benim nasıl bir oyuncu olduğumu da görüp zaten gerçekten de beğeneceğinizi umuyorum. İzlemeyi unutmayın. Sağ tarafta gördüğünüz videoya basın. Profilimde sabitledim. Neyse. Şimdi benim cihazım 12 Pro Max beyler. Hatta şöyle bir eğitim alanına gireceğim. Göstereceğim. Yani grafik ayarları nasıl olur, nasıl yapmalıyız, neler yapmamız gerekiyor. Bir girelim, gösterelim. Şimdi eğitim alanına girdik beyler. Eğitim alanına girdik. Bak en çok benim şu an telefonumun bataryası çöp bir durumda. Bayağı bitik. Şimdi grafik ayarlarında bataryayı kesinlikle yorup bitiren bir yer göstereceğim. Göstermeden şimdi ben maç esnasında kaydımı açtım. Şarjda oynuyorum ben genelde. Şu anda şarjda zaten cihazım. Tamam mı? Ayarlarda bir şeyler var. Mesela kamera bölümü var. iPhone'un kamera bölümüne giriyorsunuz ayarlarda. Onu oradan 60 FPS yapabilirsiniz. Genellikle 30 oluyor ve kalite niye düşük oluyor diyorlar. O yüzden onu oradan 60'a çekmeyi unutmayın. Şimdi geçmeden önce videoyu çektik. Şarjda oynuyoruz. Baktım telefon FPS düşürüyor. iPhone FPS düşürmüyor genellikle. Ama telefon ısındığı zaman mecbur düşürüyor. Şimdi mesela ben adamlarla çatışıyorum maçın esnasında ve 30 dakika sürdü, uzun sürdü, böyle ısınıyor cihaz. Çok ısındı. Mesela sıkarken böyle gidiyor mesela, hani kasıyor ya, kasma yani oyunun kasması var artık. Cihaz da yoruluyor yani. Ben ne yapıyorum ya, bu 45 FPS'e çekiyorum. Bir tık soğumasını önlüyorum. Zaten birazcık buğulaşma gibi bir şey olmadı, ağırlık oldu. Şu anda telefonun arkasında fan var. Fansız oynamıyorum. Yormaya zaten pil gitmiş gideceği kadar. Ya da 30 FPS'e çekiyorum. Hatta dur, olmadı. Tamam. Zaten nasıl diyeyim size, lobide durup ısınıyor mesela. Lobide duruyoruz biz, öyle maça giriyoruz. Ben 30 FPS'te 5 dakika duruyorum. Zaten telefon kendine geliyor. Ondan sonra tekrardan ben 60 FPS'e çekiyorum ama 60 FPS çekmeden önce nasıl oynamamız gerekiyor? Ben şimdi akıcıda oynuyorum. Akıcı.
İstersen akıcı yumuşak yap. Yumuşakta da böyle bir görüntü var. Biraz bir tık sinematiğe benziyor. Bu benim gözümü daha çok dinlendiriyor ama ben içerik üreticisi olduğum için best moment falan attığım için bu bana olmuyor. İstediğim hani birazcık oynama yapıyoruz ya videolarda mesela efekt falan, hani görüntüyü daha iyi yapabilmek için, ama bu renkli de olduğu zaman ben daha iyi yapıyorum. Yani daha çok mesela Scarlet'i görüyorsunuz ne kadar güzel gösteriyor. Neyse, şimdi o fazla ayrıntıya girmeyelim. Şimdi burası dengeli. Dengeli yaparsan dengeli de bak çok güzel gösteriyor. HDR'la birebir. Hatta bunları aşağıda da göstereceğim. Ben size sadece sahanın nasıl göründüğünü ve çevremdeki otlar falan nasıl görünüyor onu gösteriyor. Dengeli HDR'la aynı oluyor ama cihazın kasmasını engelliyor. Yani akıcıyla aynı görevi yapıyor. HD'miz bu şekilde. Ya bir fark yok yani, HD ile dengeli aynı. Dengeli yapsan daha iyi. HD'de biraz daha iyi oluyor. HDR'a geldim. Zaten soruyor zaten pilini bitirecek diye. HDR göz yorar kankim. Buz diyarı nasıl parlıyor görüyorsunuz. Şimdi ben denizin yanına gideceğim ama denizin orada ne kadar parladığını göreceksiniz. Şimdi ben oraya geçmeden önce Ultra HD yakında diyor. Lobide veriyor 45'e kadar. Şimdi beyler bunu yaptığınız zaman pilin, iPhone'da pilin bitmesini tek örneği şurası. Şu 4x, 2x ve close yazıyor. Ben İngilizce menüm İngilizce böyle alıştım. Şimdi 2x yaptığın zaman bu zaten soruyor bataryayı bilmem ne bilmem ne diyor yani bataryayı zaten şurada yazıyor more battery, yani bataryanı çok pis yorarım diyor yani bildiğin. Hatta benim bataryam şu an 79 bayağı yedi, değiştirmem gerekiyor. Close'da kullanırsan böyle bataryanın yorulacağı anda bu FPS'i bir tık düşürüyor ve telefonun soğumasına yardımcı oluyor. Ya ben video çektiğim için FPS düşüklüğünü istemediğim için 2x'te kullanıyorum. 4x geldiği zaman 4x'e geçeceğim. Ya batarya benim için çok da mühim değil. Değiştirebilirim. Sorun değil ama ben sizin hani değiştirecek durumu olmayanlar için söylüyorum. Yapın. Onu yapın. Ben size bildiklerimi söylüyorum. Bunlar da renk körlükleri için. Ben renk körü değilim maalesef. Şimdi lobide girerken ne kadar net. Yayın açtığım zaman HDR fanı da yapıştırıyorum arkaya ve yayın çok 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 kaliteli oluyor. Fazla da şey inmeden ben şimdi deniz tarafına gidiyorum. Evet, şimdi geldim buraya. Şimdi beyler burada zaten ne demek istediğimi çok net anlayacaksınız. Çünkü buradaki toprak ve denizin rengi farklı olduğu için burada çok belirgin olacak. Şu an akıcı 60 FPS'teyim. Şimdi dengeliye geçtim abi. Dengeli de biraz daha Net ve rengi biraz daha soluk gibi HDR'a benzediği için. Şimdi bazıları diyor ki abi iPhone, ben iPhone kullanıyorum diye iPhone olmak zorunda değil. Android'de de aynı şekil yapabilirsiniz. Android'de de aynı şekil geçerli. Şimdi HD'ye çektim. HD ile dengeliden, HD dengeliden bir tık daha koyu. Ya beyler HD çok yoruyor. Isınmasına sebep oluyor. iPhone'lar da çok ısınıyor. Ben şarjda oynadığım için çok yoruyor. Şimdi HDR'a geçiyorum. Denizin nasıl parladığını görüyorsun. Bak. Buraya bak. Görüyorsun. Şuraya bak ne güzel. Sanki sırlar dünyasındayım. Gördünüz. Şimdi benim gözümü yorar. Ya da HDR oynamak istersin. Parlaklığı kısarsın kanka. Bak yüze getir. Görüyorsun daha koyu oldu. Gördünüz. Ama HDR oynarsan yani telefonun fanı susmayacak. Çok kaliteli bir fan alman lazım ki soğuk tutsun. Ama o zaman da harbi videoların efsane olur. HDR'a kadar gösterdim. Ben dengeli ve akıcı kullanıyorum. Gözüm buna alıştı. Ya da HDR yumuşak da kullanabilirsin. Daha çok parlak oluyor. Yani içeriklerin daha iyi olur. Tabii içerik üretebiliyorsanız. Normal baştakini seçtim. Böyle ama renkli de daha güzel gösteriyor. Hepsini denedim. Bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Herkes çünkü grafik ayarlarından bahsetti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi buraya kadar izlediysen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Profilimde çok güzel videolar var. YouTuber'lara özel videolarımız var. Best moment çok mükemmel. Yani gerçekten beğeneceğinizi umuyorum. İyi seyirler şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İOS kasma ile ilgili bir video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.